Burnum çok güzel olduğu için efendim <clears throat> fındık, e, fındık burnumu kaşıdım ki e, yani fındık e, şey yap, neyse. Bana bak ulan, e, gönül müsün nesin? Buradan utanmadan kalkıyorsun. Almanya'daki Feride'yi arıyorsun. Feride'ye diyorsun ki ne? Feride, Sibel Baysal'ı ara. E ondan sonra lan sen mi türedin gönül? Seni kim ne yapsın lan? Lan Şabaniye sen de yaramazsın. Şöyle yaramazsın. Küründen Madilen'le üçümüz arasında. Benim ben seninle problemim yok. Ha geldi. Geldi buraya. Ha. Sen senden korkumdan mı ben videolar çekiyorum? Ee, antiparantez içerisinde gönül. O senle ben, benle küründen madenin arasında Şabaniye. Karışma. O videoyu <clears throat> şu an e, bir ara durdum şöyle e, kendi kendime düşündüm. Dedim ki ne? Yani e, bu kadın dedim hani bana bir e, rakı parası gönderdi. Rakı parası efendim. Gel ulan buraya. Gel. Gel. Gel küründen. Nankörlük yapmayayım dedim. Ama haddinizi aştınız. Yasmin ne sen? Yeter. Ayrıca diyorum ağlamayacağım.
Merhabalar.
Suzan ağlamayacağım. Ama yeter.
Lütfen ağ. Siboş'um ne oldu? Ağlama.
Olanları biliyorsun.
Ha, dün dünkü olaydım. Daha yeni vakıf oldum olaylara da videonu izliyordum şimdi YouTube'dan.
Evet şu anda buraya gelmiş ya bir de. Sen gelince o izlemiyor.
Aa öyle.
İzleyemiyor.
Ne diyor?
Ne diyor? Ee, Ecrin sen yazsana.
Ecrin sen yazar mısın? Kim hızlı yazabiliyorsan yazsın.
Evet.
Ee, kadim dostum Suzan Kürünenmedi'den onu özetleyecek.
O- Evet. E, Şa- Şabani Hanım'ı da alabilirsiniz.
Bu ne lan?
O burada, o özetler isterseniz Sibel Hanım. O da izledi galiba. O bana attı yayını. Ben görmedim çünkü. Şabani Hanım
E ver. O zaman Suzan şey Kürünenmedi'den sen de poliçe olaraktan bana gönderdiğin parayı, dekontu, Roy'un, Mehtap'ın, Nisan'ın bilgilerini al.
efendim.
Benim dört tane avukat tutmuşum. Tutmuşum değil, gönüllü olaraktan. Onlara gönder, tamam mı? Ulan dümbükler. Bana bak. Bak Gönül Hanımefendi. Yine ağzımı bozmak istemiyorum size karşı. Yine. Ama kalkıp da o Yasmin'in sizi dolduruşa getirdiği aşikarca ortada. Benim sizden korkum var mı? Dekont, dekont veya bilmem ne olarak.
Mer Merhabalar efendim. İyi akşamlar efendim.
Siz bana gönderdiniz. Nasıl Yasmin'e gönderdiyseniz Yasmin'le beraber cirit attıysa İstanbul'a mı geldim ben?
Merhaba.
Sibel Hanım, gel.
Kaç mı yaptı? Aa, kim gelmiş? Ferma hoş geldin.
Ben geldim. Merhabalar efendim. Bir şey diyeceğim. Ee, biz seni koruruz. Sen hiç kendini yorma hayatım.
Evet.
Biz, biz Suzan'la seni doğru.
Ama doğruya doğru. Şimdi derler ki ne? Ha e, şey Kürünen Madden şeyi çağırdı.
Yok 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 yok.
E, hemen e,
Beni çağırmadı. Ben sen yayın açınca direkt geldim.
Evet.
Ee, Suzan hiçbir özelden bile ben ona cevap veremedim. Şu an dışarıdayım. Ben öyle geldim canıma. Ayrıca bu işbirliği değil. Biz hep Sibel Baysal'ın yanındayız. Yeter. Bu kadını hep madilediniz. Adaylıkta madilediniz. Şurada madilediniz. Yeter. Yasmin sana ne oluyor? Hayırdır?
Ha.
Şu, şu divane gönül kim ya? O da bir haddini bilsin bence.
Evet, o Sibel Hanım sayesinde reklamını yaptı yaptı.
Şu divane, divane gönül kim? Haskacı mı?
Kız Şabani hatırlıyor musun? Bana madilik yapmıştı. Sen demiştin ya onu bir gruba al konuşalım. Bana o.
Aa evet, evet. Bana bak divane gönül. Sibel Baysal yalnız değildir. Haddini bil. Seni bir madilerim burada. Ebedi kukuriye değil, seni madihaneye naşlatırım.
Hı. Ayağını denk al.
Hadsiz.
Harbi.
Sen kimsin Sibel Baysal laf ediyorsun burada? Mübarek günde bu kadını ağlatıyorsunuz.
Kala. Hayır, Sibel Hanım sayesinde reklam yaptı. İsmi duyuldu o divanenin bu arada. Yaklaştı yaklaştı.
Sibel Baysal'ın e, bir marka olduğunu herkes biliyor. Yeter.
Bak herkes destek oluyor.
Ve ve Sibel Baysal'ın şu an seven ordusu altta hepsi Sibel Baysal e, tek değildir. Kalpler yazıyorlar. Hoş geldiniz efendim. Kim geldi kız?
Geberin.
Queen geldi.
Geberin. Geberin. Geberin lan. Geberin, geberin.
Kız bu kim?
Ben, ben gebermeden siz geberin ki çifte telli oynayayım.
Ma Marisa kız.
Ankara oyun almaz oynayayım.
Kız şey değil mi bu? Go, e, Gobet. Onu aldım.
Queen of bacım lütfen merhaba der misiniz Sibel Baysal'a?
Evet.
Merhaba lütfen efendim.
Sesimi kullanma canım. Bak resmini, resmini
Ne selamı?
Evet.
kullanıyorsun.
Sibel Hanım'ın siz lütfen.
Selamı bilen bir insan, in, e, mahlukatlar kalkıp da hayvanlarıma iftira atar mı?
Kız bir şey diyeceğim. Ee, kendi sesinize konuşur musunuz hanımefendi? Hoş geldiniz.
Ay evet ya.
Selam melam yok.
Queen of bacım lütfen kendi sesinize konuşur musunuz?
Selam selam var, benden aleyküm selam yok.
Bu size son ikazım.
E, o zaman atıyorum.
At.
Bu size son ikazım.
Bok çuvalı Bilal Beşli.
Atıyorum bu.
Lütfen ama. Yok lütfen isimler aç, açmasın burada. Çünkü bu YouTube'a yüklenecek. Lütfen e, bu ciddi bir konu arkadaşlar. Queen of bacım size hiç yakıştıramadık bunu.
Kınadık onu şu anda.
Evet lütfen.
Sibel abla ağlama sakın böyle şeyler için, rica ediyorum bak.
Yok canım yani şimdi e, Şabaniye de benim videolarımı paylaşıyor. Bu az önce gelen bir ismi, ismini söyler misiniz?
Queen of
E, ben e, dilim dönmüyor. Go, Gobet.
Yok bu e, lütfen Sibel Hanım e, yayını kimseye almayın şu an. Sabote gerçekleşiyor. Biz burada ciddi bir konu konuşuyoruz. Divane Gönül sen kimsin? Suzan'la biz e, onun bir ipini çekelim.
Evet.
Lütfen.
Kaşınıyor.
Ama Yasmin sana da yazıklar olsun. Sibel Hanım seni kaç kere yayına aldı. Sana mama desteğinde bulundu.
Evet.
Sibel Baysal seni yayınlara alıp da sana hayvan mamaları için destek olduğunda neredeydin? Niye böyle madilikler yapmıyordun? Çok ayıp. Çok ayıp.
Hiç yakışmadı.
Burada lubunyalar var. Sibel Baysal'ın fanları hepsi. Merhaba desenize Sibel ablaya.
Merhaba.
Sen de merhaba de.
Merhaba.
Kız düz, düzgün laçovari konuşun.
Ga- gacivari sesleri çıkacak diye kendilerini yırttılar.
Canım benle kimse dalga geçmiyor. Ee, belki e, Kriminal maddenle e, Herma görmüyordur. O engellemişler seni. Benle kimse dalga geçmiyor şu an. Dalga geçecek, geçecek olsalardı şu an benim e, yayınımda olmazlardı. Herkese görüntü vermek zorunda değil. Eğer taşağınız varsa delika, delikanlıysanız siz görüntü verin. Diğer yayınlarıma konuk olarak geliyorsunuz. Siz görüntü verin ki biz de sizi görelim. En azından ben Kriminal Madden'i tanıyorum. Herma'yı da Şabani'yi de tanıyorum. Ama siz, siz de görüntü verin de yüzünüzü görelim.
Evet canım.
Ne mal olduğunuzu bilelim. D H K P C misiniz? Terör e, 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 pe, propaganda mısınız yapıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? Söyleyin bana.
Ya Sibel Baysal'dan lütfen artık elinizi çekin arkadaşlar. Yeter.
Ay evet ya, kadın mesela ne, Herman ne kadardır böyle kendi kendine yayın yapıyor.
Yeter.
Açıyor, eğleniyordu.
D H K P C'ler bunlar. Yüzünü göster diyenler.
Yine
Bunlar.
Evet. Lubunyalar üzerinden e, kendilerini reklam eden pislikler. Sibel Baysal her haliyle kendini gösteriyor.
Ben, ben çok yüzler gördüm.
Tabii.
Çok yüzler gördüm. Bakınız efendim. Şu e, iki tane konuğum var. Hadi kadın dostum diyorum ben Suzan'a. Kürünen Madidene. He, Kürün şey, Şabaniye'nin gerçek adı da Herma.
Evet.
Bebek gibiler. Siz kendi halinize bakın.
Teşekkür.
Sidikliler. İbneler. Ay nokta koyalım buraya.
Solistim, teşekkür ediyorum bu övgüleriniz için.
çok sağ olun. Sibel Hanım
O sizin güzelliğiniz.
Kendinizi gösterin. D H K P C'ler.
Ayrı,
Parti. Parti olaraktan gelmişsiniz buraya. E, Lubunyalar açısından dernekler. Utanmıyorsunuz değil mi?
bu arada Sibel Hanım'ın saçları bugün peki ne, güzelliği ne olacak Suzancığım?
çok güzel. E sen peki şeyi gördün mü? Tek diş saçlarını boyadı.
Kür.
Evet. <laughs> Patlıcan moruna.
Kız bir şey söyleyeceğim. Sibel Baysal makyajsız yayınlara çıkıyor. Ee, her haliyle çıkıyor. Özgüveni yerinde. Gerçekten. Yeter.
Niye üzüyorsunuz bu kadını ya?
Ne geçiyor yani?
Şu an duygulanıyor.
Zamanında bak e, dinle e, Şabani. E, ya, zamanında Yasmin'i çok savundu.
Evet efendim.
Sayın Baysal nankörlük yapmış Yasmin. Ben, ben de kanıt delil olmadan Kenny hoş geldin canım.
Sen Yasmin'i
Hoş geldin bebeğim.
Kenny Hanım hoş geldiniz.
Tarafsız olan Kenny. Sen azad insana hoş geldin e, canım benim bir saniye. Ha, e, kalktı. Bugün ben gönülden trafiği açtım. Yeşil e, şey, dur ışıkta. Yok. Yani dur ışıkta açtım. İkinci ışığa geçtim. Yasmin Gönül yeşil ışığa geçtiğinde göt veren Şengül yayın açtı. Hani nerede açamıyordu? Hepsi ağzı olup dili olmayan hayvanların sırtından nemalanıyor. Bir tane de Ankara'da var. Burada ayrancı da. Asla affetmem. Dediğimin arkasındayım. Dediğim dedik, çaldığım düdük.
Sibel Hanım lütfen sinirlenmeyin.
Kimseden de korkum yok.
Sibel Hanım lütfen sinirlenmeyin. Ee, bu kişiler, bu şahıslar için sinirlenmeye değmez efendim. Gerçekten.
Kalkıp da, kalkıp da kadim dostumdan mama istedi.
Evet.
Mama gönderecekti. Ne dedi? Aa, Firinden Madden Suzan bana mama gönder de bana nakit para gönder. İban'ıma at. Diyen ki Mahlukat Yasmin.
Aa,
Yalansa yalan desin.
Suzan Hanım.
buyurun.
Suzan. Kız yalansa yalan de kız. Vallahi deli e, şey yapacağım.
Suzan Hanım da Suzan Hanım da deliller, e, ekran görüntüleri hepsi var.
Var. Var. Var.
Yeter. Sibel Baysal'ı kızdırmıyoruz. Sibel Baysal
Beni
Kız ne kızdıracaklar beni?
çünkü
Zaten e, Kürnem Madene söylemiş, istemiş. Öteki o yaşlı bunak Şengül e, kalkıp deste deste e, yanında pro, e, paraları gösterince ondan burada, burada, buradan bir de bir kere Feride senin bana yeni aramaya hakkın yok. Az önce aradım. Feride yapma. Bunlara uyma.
ama Feride e, bak Feride Hanım
Bunlara uyma Feride. Feride. Bak beni az önce aradın. Roy yanında Sibel abla. Roy yanında olunca gevşeyecek miyim ben? He? Buyurun, bende yalan olmaz.
Ben de yalan olsaydı şu ana kadar bu kadar beni izleyenler olmaz.
Ay beni birisi arıyor bir saniye.
Şabaniye Görücü. Selam Hera.
Bir de beni şey e, araya şeyi sokuyorlar, e, Feride'yi.
Sibel abla bir şey söyleyeceğim sana bu konudan şey e, birazcık da Feride ile aranda ne geçti tam bilmiyorum da Feride seni sever ama o onunla ilgili araya girmemiştir bence.
Hayır, ben de Feride'yi seviyorum.
O sever.
Feride'yi kim aramış biliyor musun?
Kim?
Yılan Yasmin.
Aa,
Gönül'le beraber, Gönül'le. Yani Gönül değil de e, şey işte e, neymiş? E, Feride beni uyarıyor. Ya işte Sibel abla diyor. Bak diyor, Gönül seni diyor mahkemeye verecek diyor. Bilmem neyi diyor. E, Yasmin'le beraber. Verin lan! Biz siz de eksiktiniz. Yanımda da Roy var diyor Feride aradığında. Siz kaydı burada dinletmek istemedim. Ekmeğini yedim.
evet Feride sever.
Nankörlüğünü görmedim.
Kötü niyetle yapmamıştır o aşkım.
İki tane mahlukat. Biri Yasmin, birisi e, şey. Sana da mahlukat diyorum. Gönül müsün nesin? Ha siktir git. İstediğin yere ver.
Hani ne, ne diye ma
Zorla mı geldim senden para istedim? Suzan ben senden zorla mı geldim para istedim?
Ay, hayır ne parası ya.
Amerika'ya.
Üf. Ne diye mahkemeye vereceklermiş?
Versinler. Dekontları gösterecekmiş gönül de.
E göstersin ki çok
Bilmem neymiş de. Ulan okşara ısmarladığınız kebabı başına başa kalktınız. Lan şerefsizler. Adiler. Ondan bahsedin. İstediği kadar açsın. Alıştım.
hiçbir şey yapamazlar boş ver.
Hı. İstediği kadar açsın. Ee,
Tek diş neredesi boş?
ne işi var o zaman burada? Ne işi var o zaman burada kardeşim?
Doğruları konuşuyorum ben. Kimi soksun yılan, yılanlıklar? Kim bu? Ben doğruları konuşuyorum hayatım. Ben kalkıp da evet evet bakıyorlar efendim. E, doğru. Kız bana bak. Suzan.
He canım.
Sahte peki alıp e, açıp öyle geldi. Ha, o gönül. Tahmin ediyorum. Yani bilmiyorum tam olarak. Emin değilim.
Bu seri al beni diyor.
Hmm. Ya yirmi beş tane otuz tane takipçisi var arkadaşım. Ne yapsın o? Ee, kaş yaptırsa ne olacak? Kaş... Yemin ederim o videoyu e, bana dedi ki buzda beni. Geldin orada Yasmin'i savunuyordu. Ben sana dedim giz, Suzan sen konuşsana, gizlilik özelliği mi ne? Mesela şu an bir yayına birisi gelse ne diyorduk?
Y-
Görüntü görüntü şeyi mi? Ne diyorduk?
Ne görüntüyü kapatma mı ne?
Yani e, hayır hayır. Benim yayınımda.
Ya kendi isteğiyle geliyor senin.
Benim yayınımda. Ben ne diyorum mesela?
Zaten senin yayınına kendi isteğiyle geliyor bu kişi ya. Sen bunu otuz gün boyunca paylaşabiliyorsun.
Tamam.
Bunu zaten Instagram söylüyor yani. Bunu kabul ederek yayına katıl.
Hayır hayır. Ben orada söylüyorum.
Ha evet, görüntü anladım.
O video şimdi şu anda yayında değil. Ama şimdi yayınlayacağım.
Sen şey diyorsun yani ben kanalıma atıyorum bunu. Ee, şey görüntü vermeyin o.
Gönüle diyorum, gönüle.
Tamam.
Gönül geliyor orada şeyi müdafaa ediyor. Ee, Yasmin'e. Ben de diyorum ki Gönül Hanım diyorum. Bakınız efendim şu an görüntü verdiniz. Hakan Karafil'den çıktınız. Kaş, kaşlarınızı yaptırdınız.
Hı hı.
Daha e, yara bere içerisinde. Yani şey içerisinde.
Evet.
E, veya bilmem ne. Yani görüntü vermeyin. Aile bir kendi saygımdan dolayı.
Hı hı.
Hanımefendi oradan diyor ki ne? Hayır. Yasmin hakkında konuşabileceğim, konuşacağım e, Sibel Hanım. Görüntü veriyorum. İstediğiniz e, YouTube'u atabilirsiniz. Ondan sonra yine iki gün sonra arıyor.
E, tamam.
Ertesi günü. Ne iki gün sonra amına koyayım? Diyor ki ne bana? E, yüzümü buzlayın Sibel Hanım. Gerçekten e, emek veriyorsunuz YouTube'ye gerçekten. Ama yüzümü buzlayın. Ne buzlayacağım dedim senin gönül yüzünü. Ne? Ne buzlayacağım? Kalktım şey yaptım. Ee, kaldırdım komple. Şimdi yayınlayacağım o zaman. Buzsuz.
Seninle mi uğraşacağım? Sinema aktrisi misin? Sibel Baysal mısın? Hüsnü Baysal mısın? Ancak git o Yasmin'le beraber Okşan'da, Okşan'a e, yedirdiğin bir kebap, Sibel Baysal'a gönderdiğin dekontları, rakıları. Sen madem öyle, baban rakıcıydı. Baban rakıdan ölmüş, alkolden ölmüş. Ey gönül, zalim gönül. Ha, o zaman niye Ramazan'dan önce kahvaltı alacağım gönül dedim. Göndermedin. Veya gönderdin. Tamam gönderdin. Ondan sonra içki alacağım dedim Ramazan'dan önce göndermedin. Ramazan'da niye gönderiyorsun? Yasmin mi sana aklına girdi? Sibel Baysal içerse konuşur. He? Satın alınacak kadın mıyım lan ben? Satın alınacak bir Hüsnü Baysal mıyım lan? Yazıklar olsun lan size. Verdiniz üç beş kuruşa. O gönül de yaramaz senin dediğin gibi. O Yasmin topu da yaramaz. Ben niye ağlıyorum ki?
Ağlama aşkım, niye ağlıyorsun? Gözyaşına değer mi ya?
Ne bileyim ben, birden gözlerim doldu.
Ağlama ağlama hayatım, boş ver. Sen bence kapat bu konuyu, hiç konuşma bir daha onların hakkında. Onlara reklam oluyor burada boşu boşuna. Boş ver. Herkes Allah'ından bulsun. Şu mübarek günde Sibel Hanım'ı üzüyorsunuz.
Onu da yayınlayacağım. Kimsenin beni ağlatmaya hakkı yok.
Seda gelmiş. Seda'yı alsana.
Bana neyse de adam bir adam. Dur bir dakika şimdi şeyi göstereceğim. Yazıklar olsun. Kız korktuğumdan falan değil. Ben mi gidip e, o gönüllü tanımam etmem. Hiç de korktuğumdan değil. O Yasmin dolduruyor. Şebek Yasmin. Şebek Yasmin. Bak şimdi.
Sen konuş Suzan ben bulana kadar.
Evet canım.
Gelenlerle konuş yani.
Boncuk Hanım nasılsınız? Sibel Hanım yönlendirdi beni. Ben konuşayım sizle.
Ha, moderatör diyor o.
Evet.
Her yayında moderatör diyor o şey. Gazule kaşına.
Evet evet. Yayın, sirkaflı sözler yazan yayından atılır yazıyordu. Kız Boncuk istek gönder buraya derhal.
Yok şunu göstereyim zaten.
Kapatacak mısın?
Evet. E, gelebilir yani.
Ha, gelebilir. Evet. Boncuk Hanım siz isteğinizi atın lütfen.
Bir daha gelebilir tabii ki.
Sırada bekleyin. Bak Sibel'in bir damla gözyaşına can alırım demiş Boncuk.
Kaşa bak. Surata bak. Hainliğe bak. Okşan'ın kebabına benim bir yetmişlik rakıma engel olan, hayvan severim diyen rezil ibni. Bak hele Yasmin topu. Hüviyetini çıkartacaksın. Senin gerçek ismini ifşa etmiyorum burada. Suç teşkil etmiyor. Yasal haklarımı biliyorum. Çünkü senin adın Yasmin değil. Gönül hanımefendi de aile kadını olduğundan dolayı onun da burada resim var. Çok güzel olmuş kaşları. Ee, ama onu göstermek e, yasal değildir. Çünkü niye? Korkumdan değil. Ben kimseden korkmam. Kardeşim on iki sene cezaevinde bir fil yatmış bir insanım ben. Ondan dolayı. Ama hanımefendiye karşı, Gönül hanımefendiye karşı e, bir e, minnettarlığım var. Bana göndermiş, etmiş. Yani.